Arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber seçim günü ve yine yani oy kullanıyoruz. Yani zaten kime vereceğimi hiçbir fikrim yok. Ama yine de öyle işte böyle makyaj yaptım. Annemlerle gelmeyeceğim ama yine de bak makyaj yaptım. Öyle oldum. Şimdi biraz ben bu arada annem, şimdi ben oruç tutacaktım. İşte biz akşam böyle babamın sunuculuk yapıyor biliyorsunuz. Turan Çakır. İşte sunuculuk yapıyor. O yüzden birazcık geç kaldık. Yani geç kaldık dediğim birazcık geç geldik. Yani saat böyle kaç diyeyim böyle size. 12 gibi falan geldik. Saat 1'e yaklaşıyordu. 00.52 neydi? Öyle bir şeydi. İşte şimdi videomuza başlayalım mı arkadaşlar? Şu anda şöyle babam zamanki gibi haber izliyor. Ben böyle şeyim. Ya arkadaşlar, bu arada yorumlara siz yazın. Hangi video üreteyim, yani hangi içerik, böyle çadırda kalma olabilir. Böyle değişik şeyler de olabilir. Ben çekerim yani. Yani eski işte eski videolarımı da izleyin. Orada çadırda kalmıştım yani. Gayet de kalmıştım yani. Size çok çekememiştim. Oradan da ablam gitti. Neyse. Şimdi gelin. Size şu anda ortamı göstereceğim. Bir de bakın, ben size söylemeyi unuttum. Şöyle bir tane kalem aldım. Tam 24 renk ve de Ikea'dan aldım. Gördüğünüz gibi Ikea'ya gidiyoruz. <laughs> Ikea'ya gittik işte. Annemin 100, 200, işte 200 kuponu vardı. Şöyle bir tane doğum işte Decathlon'dan şöyle bir şey aldık. Size bunun olayını anlatayım arkadaşlar. Şimdi bak, biz işte şu şurada duruyordu diyelim, tamam mı? Şurada duruyordu. İşte ben şöyle geldim. Anne şunu alalım mı? Böyle falan dedim işte. İşte sonra annem de kabul etti. Şimdi buradan çok teşekkür ederim. İçeride şu anda bulaşık yıkıyor. Şu anda bulaşık yıkıyor. Ve şu anda bulaşık yıkadığı için ise yani şu anda bulaşık yıkıyor. Ben de dedim babam yıkasın, ablam yıkasın. Gerekirse ben yıkayayım. Çünkü yani o birazcık şey oldu. Anladınız.